İşte kadınlar için sınırlı üretim. İdeal eş adayı profili. Bir teknik özellikler. Gözleri sadece seni görmeli ama yolda yürürken direğe çarpmayacak kadar da etrafın farkında olmalı. Selektör yapmayan model evde yerlerin silindiğini gördüğü an üzerinden parmak ucunda geçme yeteneğine. Buna ev içi bale diyoruz. Mutfak I Q'su sadece yumurta kırmakla kalmamalı. Bugün ne yesek sorusuna fark etmez cevabını vermenin bir boşanma sebebi olduğunu bilmeli. İki yazılımsal özellikler.
Duygusal zeka.
Gelişmiş sensörler. Kadının
Yok bir şey, iyiyim demesinin aslında şu an fırtına öncesi sessizlikteyiz. Derhal sarıl ve sevdiğim çikolatayı getir anlamına geldiğini anlayacak bir işletim sistemine sahip olmalı.
Hafıza kartı.
Yıldönümlerini, doğum günlerini ve o gün bana neden öyle bakmıştın denilen dört yıl önceki o salı gününü unutmamalı.
Ya da çok iyi rol yapmalı. Gürültü engelleyici.
Annesinin oğlum seni çok zayıflamış gördüm dediği anlarda kulakları otomatik olarak kapanmalı.
Üç kullanım kılavuzu.
Sosyal beceriler.
Televizyon kumandasını "Hadi bugün senin dizini izleyelim" diyerek uzatabilmeli.
Bu modern dünyada şövalyelik nişanıdır.
Fotoğrafçılık yeteneği.
Beni bir çeksene denildiğinde kadını olduğundan beş kilo zayıf ve on santim uzun gösterecek o mucizevi açıyı bulana kadar pes etmemeli. elli fotoğraf çekip hepsinde aynısın dememeli.
Dinleme modu.
Akşam eve gelindiğinde kadının iş yerindeki gözdenin aslında ne kadar sinsi biri olduğunu anlatan kırk beş dakikalık sunumunu ara sıra hadi canım gerçekten mi gibi onaylayıcı sesler çıkararak dinlemeli.
Dört dayanıklılık testi. A V M mukavemeti. Elinde mağaza poşetleriyle bir koltukta üç saat boyunca yüzünde burası benim vatanım ifadesiyle bekleyebilmeli.
Kavanoz açma uzmanı.
Dünyanın en zor açılan turşu kavanozunu bile ben erkeğim karizmasını bozmadan açabili.
<laughs> Lütfen abone olmayı unutmayın.